E, merhaba arkadaşlar. E, şimdi size e, AltisTürk e, serverına nasıl gireceğinizi kısa bir şekilde göstermek istiyorum. İlk başta bir geri gelelim. E, bu oyuncu e, oyuncunun nasıl giriş yapacağını göstereceğim. Bu bizim ana menümüz e, Arma üç. Buradan e, Play bölümünden e, Multiplayer bölümüne giriş yapıyoruz. Burada e, bir sürü görüyorsunuz ki server var. Bunların içerisinde Filter denilen bu filtre bölümüne giriş yapıyoruz ve burada Altis Türk yazarak e, OK tıklıyoruz. Ondan sonra birkaç saniye bekliyoruz ve e, serverımız bizim karşımıza çıkacak. Evet, karşımıza çıktı. T R Altis Türk Roleplay Gaming üç bir dört Ev ve ilk yardım Altis Türk nokta com. E, OK diyoruz, join diyoruz yani ve buna e, giriş yapıyoruz. Evet. Buradan da e, istediğimiz gibi e, bir yeri seçip giriş yapıyoruz.